Evet, B girdi. Huka.
Abi geldim, kusura bakmayın.
Long mu var?
Evet. Bir tane var, bir tane geliyor.
Buraya kadar. Geçit kapan.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Dünya dolu.
Çok kötü kaldım. Ah be. Bir tane long var.
Helal, arkalarına dolaştı.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Bekle Çiğdem, ben bir ultiyle...
Ha, bekliyorum.
Direkt sağ tarafa.
Bu iş bende.
Burada yoklar.
Yok. Burayı da kapattım.
Çok güzel. Oy helal.
B'de düştü.
Spike bu. Uç bakalım.
Spike B'de.
İkisi de Uka.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ucuzcu.
Çok iyisiniz be.
Helal.
Silah alıyorsan işin bitti.
Evet, kutuda biri sağda.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal. Enes şovluyor ne? Çevirsek mi oyunu?
Gelsenize bir. Bir dakika, bir dakika, gelsenize bir.
Yem çıktı. Yem çıktı. Zıplayalım.
150 armorum. Önde oynarım ben.
Bir düşman kaldı.
Aa, elbow. O da City sanırım.
81 long. Abi basmayacağım.
Head yedi galiba ya.
Nice.
Boşa gitmeyecek.
Abi iki tane.
Dolduruyorum.
Reload olmadı benim.
Ama aynen geldi.
Yemedi gibi ya o iş.
Geçit kapandı. Sakın kalkma.
Bu sefer.
Kaç tane fake attı?
Hadi sendeyiz Sage.
Oha bu <laughs> şaka mı?
Korktum lan. Heaven'a bakıyorum.
Heaven geldi.
Bir düşman kaldı.
Ölüm sende güzel.
Helal be.
Eyvah. Yakın Biri geldi sonra çıktı.
Ozan bekle.
Döneceğim.
Kovası geliyor oraya. Güzel.
Sol tarafa flash attı.
Geri gel.
Hadi be.
Ah be.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi be.
Belki mouse döndüremez dedi Ozan da.
Evet. Benim sensi yetmez de yetti.
Salak.
Evet, gayet.
Nice try.
Güzeldi.
Savunucular kazandı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Salma. Helal, iyi aldın rahat. Oha.
Acı çektiriyor.
Tek tabanca.
Aha. Helal be.
Bayanın gururuyum ben.
Aa, iki kişi kazıyorlar kanka orayı.
Çanta yolda.
Aa, site girmiş biri.
Blink blink blink.
2, 3.
Bir tane daha var.
Spike yerleştirildi.
Ultim bekliyorum.
CigdemT AP'm var arkanda bu arada.
Benim buradalar.
Ciao.
Helal. Benim AP alabilecek var mı?
Çanta yolda. Kadar gidiyorum ben almaya.
Tamam.
Sağ ol.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok iyi.
B'de açıldı, gelin isterseniz be.
Yıllamaya geliyorum.
O da B oyuncusu galiba.
Amına koyayım, nasıl heal'layacaksın ki beni? Bazukayı yedim ağzıma.
O da B.
Var buradan.
Ya da sıkıldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane tüpte içeri girdiler. İki mutfak.
Icebox.
B'de düştü.
Abi.
Aldın anda helal olsun. Bir sonraki round ne yapsak?
Sky'nin aslında bir önceki maplerde yok etmiştik de yani şimdi. Bu harita farklı.
Oy.
Yüksel eğer şu an 3 vurmuş olsaydı ve 4. vuracak olsaydı ele alırdı. Ama bu bela kilo olduğu için ele alamayacak. Oldu lan. Helal, eline sağlık.
Helalsin be. Yüksel.
Ben oyunun başında demiştim zaten. Şimdi ne yapacağız?
Yardım edemiyorum sana. Helal.
Spike ortada düştü.
Aa, B geldi, B geldi.
Koymuş gibi biliyorum. Bir düşman kaldı.
Helal.
Kör.
Ben ultimle böyle vuruyorum işte.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Site ortası. Helal.
Helal.
Ben hiç ulti kullanmıyorum biliyor musun Reyna'yla? Canım az kaldıkça.
Burası bayağı var.
Smokladım. Smokladım.
Direkt saldım ayağı.
Head yedi. Jet head yedi.
Helal.
Geçtiler mi say? Ha yok.
Yok
Yo, yo, yo.
Mid dikkat.
Smoke çıkabilir belki.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Helal be.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Süper ya.
Helal.
A mı oynasaydık? Cypher B'de olur herhalde. Ya da mid mi oynasaydık?
Yani baştan midi alıp ona göre şey yaparız. Rotate atarız bir yere.
Ha ben tabii.
Neydi?
Main var mutlaka.
Öldü abi.
Tam B.
Birim main aynen.
Ortaya da kurt.
Kafes falan atıldı. Zıplayarak geliyor size. Kafes içi teki.
Bir tane even.
Alo
İki even, iki.
Bir düşman kaldı.
Bir tane.
Low bayağı.
Ultim var mı?
Abi ben direkt site arkasına ulti atayım. Sen de Satchel'larla B'ye gir. Böyle hızlı bir şey mi deneyelim?
Olur, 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 olur. Yeriz.
Ben arkaya şey atarım ben de, bıçak
Ben Heaven'a şey atayım. Smoke atayım.
Ya Sova gibi info veriyor aslında. Kimse var mı?
Dalıyorum önden.
Kır.
Çok iyi yaptın ya onu.
Heaven 1.
Heaven öl. City var bir tane muhtemelen.
Önümde. Bitiriyor.
Dolduruyorum.
Heaven 6, Heaven 6.
Beni kaldırabilen var.
Jet 1 hep.
Kaldıracağım.
Bomba bendeymiş pardon.
Ultinle beni kal. Onu elinde beni ult.
Spike yerinde.
Hadi bakalım.
Jet Heaven. Omen'ı gördük mü?
B'de düşman görüldü.
Evet.
Onu da
İkisi de Heaven. Omen'a 53 vurdum.
TP attı bir yere.
Smoke.
Bir düşman kaldı.
Aynen smoke için at.
Silah.
Smoke.
Under'da aynen.
Nokta.
Helal.
Saldıranlar kazandı.